Yine bir başka soru sorayım. Biraz önce birinci bölümde aslında işledik. Ne kadar dinlediniz bir bakayım. Kur'an'da çocukluğundan bahsedilen peygamberler veya bahsedilen çocuklar. Kim sayacak bir çırpıda? Peki, beyaz gömlekli arkadaşımız.
İsa, Musa, İsmail,
Güzel.
Çok güzel gidiyor.
Hüseyin miydi?
Kızları unuttun. Erkekler sanırım hep hem cinslerini sayıyorsun.
Hazreti İsa'nın yakını olan.
Annesi?
Hazreti Meryem.
Meryem.
Ya.
Peki Musa'nın bir de yakını vardı.
Hani yardımcı durumundaydı.
Evet. Kemal'e ver bakayım.
İshak.
İshak'ın pek çocukluğundan bahsedilmez ama Yusuf'un çocukluğundan bahsedilir.
Yusuf.
Tabii.
Efendim. Bünyamin'in çocukluğundan bahsedilir. Efendim. Evet. Tamam. O kadar yeter inşallah.
Hazreti